Bence babam izin verir ya. Bence gidip konuşalım.
Bence de verir ya. Hem zaten burası müstakil bir ev. Duvarı var. Hiçbir şey olmaz.
Vallahi ya gidelim konuşalım. En iyisi bu.
Hadi hadi. Baba hazır mısın? Ve sonunda o gün geldi.
Baba baba.
Neye hazırmışım çocuklar?
Biz havuza girmek istiyoruz.
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Neden havuza girecekmişsiniz ki?
Çünkü bugün gece havuzu partisi günü.
Gece havuz partisi.
Gece havuz partisi.
Gece havuz, gece havuz.
Gece havuz.
Hayır, olmaz, giremezsiniz.
Hadi Emoş gel. Babamı ikna edeceğiz, gel.
Ya baba ya.
Hayır, durun, giremezsiniz benim havuzuma.
<laughs>
Çıkın oradan çabuk.
Şimdi Emoş çok güzel bir numara öğrenmiş. Göster bakayım Emoş havuz numaranı.
Bak atlıyorum, bak atlıyorum, bak atlıyorum, bak atlarım, bak atlarım.
Hayır, atlayamazsın. Atlayamazsın. Çık. Emoş çık.
Hop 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 hop.
Baba hadi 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 hadi.
Bir şartım var.
Hop. Şuradaki kuş mu?
Bir şartım var.
Şuradaki kuş mu baba?
Ne şartı?
Ne şartın var?
Bikininiz var mı?
Bikini mi? Moni'nin bikini.
Yok yok.
Moni senin bikinin var mı?
Var var, giyinip geliyorum, bekleyin.
Bikinisiz giremezsiniz buraya.
Moni'nin neden bikinisi var? Bikini sadece kızlarda olurdu.
Hayır, erkeklerde de olur.
<laughs>
O mayo baba. Emoş o zaman sen kolluklarını tak ablacığım. Babam izin verdi. Sakın boğulma.
Tamam hadi hadi gel hadi.
Ben de can simidimi takayım çünkü çok korkuyorum. Tamam hadi gidelim. Evet hadi bakalım üstümüzü giyinelim. Evet bence çok güzel oldu. Kesinlikle böyle batmam.
Çat çat ço, çat çat ço, hazırım.
Emoş her şeyi üstüne giymişsin. Batacak mıyız oğlum? Gemide miyiz? Bu ne?
Ya ne bileyim, ne olur ne olmaz diye ben küçüğüm yani biraz hani.
Küçücük havuz oğlum. Aa, Moni!
Selam arkadaşlar, yeni kıyafetlerim nasıl?
Tam bir Moni Monikoğlu kıyafeti. Bu paletler ne?
<laughs>
Paletlerim fena. Yüzeceğiz dediniz ya, paletlerimi çıkardım ranzanın altından.
O kadar küçüktü ki. Baba hadi sen de. Hadi gel gel.
Hayır çocuklar, ben birazcık yemek hazırlayacağım. Siz girin.
Allah'ım ya bu adam niye böyle yapıyor ya?
Of ya.
Hadi havuza son giren eşek. Havuza son giren eşek.
Ha, hayır ben değilim, ben değilim
Aa!
Ay moş eşeksin,
ya. Hayır değilim değilim.
<laughs>
eşeksin, eşeksin.
Ya yürüyün gidin ya. Dalga geçiyorsunuz benimle yine.
Ya çok güzel havuz ya. Çok eğlenceli. Hop. Ah. Ne yapsak ya? Havuzda birbirimizin üstüne çıkıp atlasak mı? Moni havuza mı işedin?
Moni Monikoğlu kulaç atıyor. Hayır işemedim ama işeyeceğim bunu dediğin için.
<laughs>
Ay, ben çıkıyorum. Babama üstümü göstereceğim. Baba.
Efendim kızım.
Bu üstümdeki nasıl bak? Yeni şişme şeyim, simitim nasıl?
Yani idare eder.
Niye öyle diyorsun ki? Neyin var? Gayet tatlı bir ördek işte.
Ya kızım, şu ördeğin çirkinliğine baksana. Pizza daha güzel duruyor.
Çirkin mi ya bu ördek? Neyse bence güzel.
Yemek ister misin?
Yok baba ben havuza gidiyorum. Hadi gidelim Moni, niye geldin?
Tamam, hadi gidin bakalım.
Çok pis tuvaletim geldi. Büyük kakam geldi. Onu yapmam lazım.
İyi git hadi. Eymoş geliyorum.
Hop hop.
Aa, aa.
Aa, müthiş havuza bayılıyorum.
Baba çabuk buraya gel.
Oha, bu havuza ne oldu?
Ne oldu kızım?
Bu havuzun haline Eymoş çık havuzdan.
Ne olmuş ya? Ne olmuş havuza? Anlamadım ki. Ah, bu ne? Bu ne? Ne olmuş bu havuza?
Emoş çık bakalım şu havuzdan ya.
Eymoş dizin mi kanadı?
Lan yoksa havuza kakamı yaptım.
Ya ne diyorsunuz? Hiçbir şey olmadı da bu havuz niye kırmızı?
Tek bir sebebi olabilir.
Bu. Bu kan lekesi
Hayır, Eymoş çişini yapmış herhalde.
Ya ne diyorsun baba ya? Baksana kırmızı olur mu?
Bence Eymoş'un bir yeri kanamıştır. Eymoş bacağın falan mı kanadı? Kolunu mu çarptın? Ne yaptın?
Hayır hayır, hiçbir yerim kanamadı, öyle bir şey yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kanasa bile iki tane havuzu kırmızı yapacak kadar olabilir mi? Başka bir iş var bu işte.
Ne gibi bir iş var?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsak baba ne yapacağız? Havuz sistemi mi bozuldu acaba?
Yani kızım ben hallederim bunları. Bunlar kolay iş.
Ha, bir dakika, kapı mı çaldı?
Ah, kapı çalıyor, kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Gelin.
Ne kapısı ya?
Ya bu saatte kim geldi ya?
Kim geldi? Hey, kimsiniz? Burada kimse yok ki.
Harbiden kimse yok burada.
Ha, nasıl ya?
Aa, aa, kapı kapandı.
Lan baba, kapı arkamızdan
Ne?
Hiç komik şaka değil çocuklar ya.
kapandı.
Şaka yapmayın gece gece.
Moni sen mi yaptın?
Ya hayır, nasıl yapayım? Yanındaydım. Benim kolum mu uzuyor? Ah, bir dakika.
Ya rüzgar kapı...
Bir dakika.
Ne?
Ne oluyor?
Bir ses geliyor. Ah, klima kendi kendine açılmış.
Ne?
Televizyon açıldı oğlum.
Baba yapma, komik değil baba.
Ne? Ne? Ne?
Bir ışığı yakıp yakıp sönüyor. Kim yapıyor bunu?
İmkansız lan bu.
Baba sen mi yapıyorsun? Ha? Bizi korku kapıyı açılıyor, kapıyı. Arkanıza bakın. Çabuk.
Aa, görüyorum görüyorum. Nasıl oluyor, rüzgar da yok ki.
Aynen aynen çocuklar. Beni korkutmaya çalışın ama ben korkmam.
Ne? Baba. Aa, ışığı kim açıp söndürüyor? Ben yapmıyorum.
<laughs>
Oğlum bir dakika, bir dakika, elektrik tesisatında sorun mu var acaba? Su mu kaçtı?
Ne oluyor ya? Yok ya, bu kapılarda bir sıkıntı var galiba. Bir dakika. Bir dakika çocuklar. Çabuk buraya gelin.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Şurada hayalet var. Hayalet gördüm baba. Baba hayalet gördüm.
Aynen aynen.
Ya bu tavuk ne kadar lezzetli yapmışım ya. Ellerime sağlık.
İnanamıyorum ya. Nasıl bana inanmazsınız? Aa, bu klimayı kim açtı? Ne kadar soğuk oldu. Kapatın şurayı ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Çocuklar beni dinleyin, beni dinleyin.
Ne oldu?
Elektrik tesisatını kontrol ettim. Hiçbir sorun yoktu.
Saçmalamayın. Şurada hayalet gördüm diyorum. Yardım edin. Bakın tam şuradaydı.
Hayır hayır. Hayaletler gerçek değil ama uzaylılar gerçek. Şu anda Galaktik İmparatorluğun gemisi üstümüzden geçiyor. O yüzden elektriklerimiz gitti.
Ya ne kadar komiksiniz çocuklar.
Saçmalama.
Ha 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 çok güldüm ya bu gece.
Ne?
Aa, ya ne oluyor ya?
Baba? Lan, kapılar açılıp kapanıyor.
Ne oluyor ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bir çözümüm var.
Ne çözümüm var ya? Bu eve ne oluyor? Bozuldu işte.
Eğer bu evde bir tane hayalet varsa onu bir şekilde yok edebilirim. Dyson'la onu süpürebilirim.
Ne alaka ya? Onu nasıl süpüreceksin? Hayalet gördüm diyorum.
Çok saçma. Çok saçma.
Kapıyı açıp kapatma, ışığı açıp kapatma.
Hayaleti süpürürken bir evi de süpürsene Moni ya.
Moni süpürmeyi bırak, gel içeri.
Hayalet süpürüyorum. Hayalet süpürüyorum.
Ne hayaletinden bahsediyor? Aa, burada, burada,
Ne?
Ah, ah, bir dakika, bir dakika, ben de gördüm onu, ben de gördüm.
burada gördüm. Gördüm diyorum, gördüm size, gerçekten gördüm.
Ya değil.
Yukarı kaçıyorum, ben kaçıyorum. Yukarı kaçacağım. Kim yapıyor bu şakayı ha?
Nereye kaçabiliriz ki?
Kim yapıyor? Lan bir yerin yine bir şey açıldı. Sular mı açıldı, bu kapıyı kim açtı lan?
Evet evet ben açtım çocuklar.
Ne oluyor?
Bir dakika.
Oğlum ne oluyor? Aa, aa, duşakabin içindeki çeşme açıldı.
Hayır, kim açtı?
Aa, kapatın şuraları. Baba, baba tesisatçı çağır. Çabuk tesisatçı çağır.
Efendim kızım.
Polise gidelim. Polise gidelim.
Gece gece bulamam tesisatçı. Bak ben açıp kapatıyorum.
Saçmalama ya. Az önce sen burada yoktun bile. Suları kim açtı? Sen mi açtın?
He?
Evet ben açtım.
Ya babam bunu yapamaz tek başına çünkü tüm kapıları Açılıp kapanıyor.
Ben bu evden kaçıyorum. Gerçekten kaçıyorum. Siz delirmişsiniz ya.
Nereye kaçacaksın kızım
Delirmişsiniz. Aa!
Vallahi.
gece gece? Aa!
<laughs> Orada, orada vallahi orada.
Aa, gördüm, gördüm.
Aa, aa!
Yemin ederim gördüm.
<laughs>
Gidiyorum ben bu evden, gidiyorum.
Bir dakika durun. Biri bizi kandırıyor olabilir mi? O bir hırsız olabilir mi? Ha? Baba araban çalınmış.
Arabamı çalıp motoru bırakmışlar bir de ya.
Umrumda değil. Umrumda değil. Gideceğim ben buradan.
Nereye gideceksin? Babamın evine kaçalım. Bu tarafa kaçalım. Gelin. Bu tarafa, bu tarafa.
Aa, garaja düştüm.
Aa, Eymoş ne yaptı? Seni oradan çıkaracağım. Bekle. <laughs> Bin bakalım. Bin, yukarı kaldırıyorum seni.
Kaldır kaldır ne olur ya.
Geldik geldik.
Bunu da yaptılar.
Eymoş yüzünden aşağı düştük ya.
Çabuk bu evi terk edelim. Bu ev ele geçirilmiş bir ev. Kesinlikle. Ya polise gidelim ya da ne bileyim imama mı gitsek, hocaya mı gitsek?
Dur dur. Hocaya mocaya gerek yok. Sen şimdi benle gel. Bak en son ne almıştım.
Ne almıştın Eymoş?
Şu anda gördüğünüz gibi babamın evindesiniz ve ben buraya çok güzel bir şey aldım.
Kapıları kapatın. Kimse gelmesin. Niye kapıları kapatmıyorsunuz? Hatta kilitledim. Tamam burayı da kapat. Moni burayı da kapat.
Orası otomatik kapı. Gir içeri.
Şu üstümüzdeki kıyafetleri çıkarsak mı?
Bir dakika bir dakika, perdeleri falan indirelim.
Aa evet, perdeleri kapatın. Baba baba perdeleri kapat.
Kapatın hepsini, kapatın hepsini.
Ya nefes alamayacağız.
Aa, yeter artık. Ben bu paletleri çıkarıyorum ya.
Çıkart ya çıkar. Onlarla zaten koşulmaz. Kıyafetlerimizi mi değiştirseydik? Böyle olmaz ki.
Değiştirelim.
Bir dakika. Bu kapı otomatik kendisi mi açılıyor? Moni bir uzak dur bakalım. Bir uzak dur oradan.
Bakayım. Yok bu otomatik otomatik.
Babam açtı.
Bir dakika.
Otomatik o, görmüyor musunuz? Sensör var yukarıda.
Emin misiniz?
Birisi olursa sadece açılır, evet.
Bir dakika ya. Aa, lan demiştim size.
Aa,
Harbiden de hayalet
Demiştim.
bir dakika, bir dakika, durun bir durun bir panik yapmayın.
varmış.
Belki de ben saçımı kaşıdım. Ondan olmuştur. Aa, ışık kapandı kendi kendine.
Aynen aynen, yine mi saçını kaşıdın?
Baba aa, bu evde delirdi. Bu evde ele geçirilmiş galiba. Bu evde de kalamayız.
Allah'ım.
Yok. Moni ne yapıyorsun?
Buz gibi oldu zaten.
Kaçın kaçın.
Buraya doğru kaçtım. Belki mutfakta yiyecek bir şeyler vardır diye.
Lan dolabı kim açtı?
Buzdolabı kapını kim açtı? Kim açtı onu?
Ya bir dakika, bir dakika, bir durur musunuz?
Aa, o sesler nereden geliyor? Ben burada da duramam.
Ne sesi geliyor ya?
Dur be! Hayalet! Hayalet misin nesin? Bırak lan bizim yakamızı. Sen kimsin be?
Gelin gelin, masada mum var.
Televizyonu açmış televizyonu.
Masada ne var? Mum mu var? Ne yapayım? Hayalet mi çağıracağız?
Mum var. Ey hayale gel buraya, gel hadi gel dedim sana.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Öyle bir şey olur mu ya?
Ya manyak mısın? Niye çağırıyorsun onu? Aa, kapı açıldı.
Aa, aa, aa.
Aha, geldi işte geldi.
Buradan olmaz, buradan olmaz. Kaçmam lazım. Buradan da gitmem lazım. Burası da olmaz. Aa, bir havuza girecektik. Başımıza neler geldi. Baba buranın aşka çıkış kapısı var.
Vallahi.
Aa, burası da oldu kırmızı.
Lan ne oluyor burada?
Allah, kaçın.
Trambolinden kaçacağız. Trambolinden zıplayarak kaçacağız, tamam mı? Zıpla, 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 zıpla.
Nasıl kaçalım buradan?
Gelsenize çocuklar, gelin gelin.
Aa.
Kapı varmış, kapı varmış. Vazgeçtim. Gelin, gelin, gelin.
Ya siz enayi misiniz?
Moni'yi niye kapattın?
Ah, kapıyı üstümüze kapattılar.
Bırakın Bonnie'yi orada bırakın.
Ya yürüyün gidin ya.
Moni'yi niye orada kapattın? Bir dakika, tam aklıma fikir geldi. Polise gidelim bence. Polise gidelim.
Kızım
Hayır hayır, polis
Mantıklı.
polis ne yapacak?
olmaz.
Ben polisi arayacağım. Bekleyin. Polisi arıyorum şimdi.
Dur dur, sakın arayayım deme.
Mantıklı mantıklı.
O zaman benim şarjım bitmiş. Moni sen arasana polisi çabuk.
Bekleyin şimdi, arabamı çağırıyorum. Direkt yanlarına gidelim.
Bence de. Çabuk çabuk. Polis yok mu? İtfaiye yok mu?
Ne olur.
Moni bu araba ne ya?
Ne ya, iş arabam bu benim. Ne var?
Eve bakın, Eve bakın.
Ne var?
Ev mi?
Ah, ah, hayalet orada.
Aa, hayalet!
Bit çabuk
Aa,
Hayalet gördüm.
bit.
çabuk çabuk çabuk.
Gelin gelin gidelim çabuk, bas gaza.
Allah.
Çabuk polise, polise,
Koşun koşun.
Ya bu ne iğrenç bir araba ya.
polise, polise, polise.
Ne kadar yavaş Moni.
Ya neresi iğrenç ya, neresi iğrenç?
Moni bu araba ne?
İş arabam bu benim.
Hayatımda gördüğüm en saçma araba,
Koşarak gitsem daha hızlı giderdim ya.
Ah geldik geldik işte, ne ağlıyorsunuz?
evet.
İnin bakayım.
Polis, polis yok mu? Yardım edin bize.
Memur bey yardım edin.
Polis bey, polis bey, çabuk yardım edin.
Polis abi. Aa, ne işiniz var burada?
Ne demek ne işiniz var ya? Evimize hayalet girdi, lütfen bize yardım edin.
Lanetlendik polis bey, lanetlendik.
Lanetlendik. Evet, lanetlendik.
Lanetlendik. Hayal etme. Yok hayalet mayalet. Yalan atmayın.
Bak oraya gelirim polis memuru bey, bizi dinlesenize.
Ne yalanı be? Polis bey lütfen, lütfen diyoruz, evimize hayalet girdi diyoruz. Lütfen bizi kurtarın, yardım edin. Yok mu ya?
Lütfen lütfen. Burayı gereksiz meşgul etmenin cezası.
Ne cezası ya?
Unuttum ya.
Allah'ım inanamıyorum. Zaten
Ya
Çocuklar yürüyün yürüyün, bırakın şu polisi ya.
hayalet görünce polis zaten bize inanmazdı ki. Kim polise gidelim dedi?
Sen dedin kızım.
sen dedin ya.
Ben demedim. Öyle bir şey demedim. Moni demiştir. Kesin onun fikridir.
Çocuklar aklında bir fikir var.
Ne fikri var?
Ne fikri?
Ama sorgulamayacaksınız. Sadece arabaya atlayın.
Nereye gidiyoruz ya? Ben çok merak ettim.
Ya bence sahile gidelim. Hem böyle közlenmiş mısır yeriz.
Ne alaka?
Hayalet de gelmez.
Ne alaka sahil? Ne alaka ya? Moni saçmalama.
Ya niye saçmalayacakmışım ya? Pamuk şeker yeriz.
Hatta Mısır'da yeriz.
Aynen aynen, hepsini yeriz.
Vallahi biraz haklılar.
Hayatımda gördüğüm en saçma fikir bu ya.
Dönme dolaba da bineriz.
Of ya, ışık yandı, susun.
Çocuklar, arkamızda bir tane araba var ve onun galiba bir sürücüsü yok.
<laughs>
Yanımıza geliyor.
Harbiden kimse yok.
Aa,
Vallahi sürücüsü yok,
Bas gaza Moni.
sürücüsü yok.
vallahi yok.
Sürücüsü yok.
Vallahi sürücüsü yok.
<laughs>
Moni bas geliyor. Moni bas geliyor çabuk.
Bas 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 bas
Moni.
Ah,
bas.
Düzgün sür şu arabayı.
dikkat edin. Basıyorum basıyorum. Daha ne kadar düzgün süreyim. Allah, bir dakika kaza yapacağım.
Aa!
Aa, durun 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 durun.
Peşimizde hala peşimizde.
Fena hızlı bir arabaydı bu. Güvenin dedim size.
Devam et, bas gaza, geliyor.
Tamam, bizi takip etmeyi bıraktı.
Hala geliyor.
Aa, ne tarafa gideyim, ne tarafa gideyim?
Geliyor mu? Aşağı dön.
Sola git, sola git.
Aşağı dön.
Tamam, buradan şimdi nereye?
Sağa git, sağa git, sağa git.
Sağa git sağa git, sağda
Sağa git.
Of ya, of ya, Allah, araba
yer vardır.
Aa, dur.
kayıyor.
Dur şurada.
Ha, ha.
Dur burada, dur burada.
Duruyorum, duruyorum.
Dur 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 dur.
Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Burası neresi?
Hayaletler araba kullanamaz.
Burası kiliseymiş çocuklar.
İnanamıyorum. Baba ne kilisesi? Kilisede bizim ne işimiz var?
Ah, arabam kırmızı oldu.
Ne?
Ana bu nasıl oldu ya Moni?
Binmeyin. Arabayı sakın binmeyin.
Ben burayı terk ediyorum.
Ya nereye gideceğiz ya?
Lanet yedik, lanet yedik, yine arabam gitti. Bunun da borcu vardı.
Sahile gidiyoruz hayalet. Oraya gidiyoruz hayalet. Buraya gidiyoruz hayalet. Biz bu hayaletten Nasıl kurtulacağız? Bize musallat oldu resmen.
Dur dur, yapacak son bir şey kaldı.
Ne kaldı? Eymoş ne kaldı? Nereye gideceğiz? Her yerde peşimizde bu. Kimse artık Mr. Hayalet.
Vallahi şu an arkana bak, arkandaki araziye bak.
Evet bakıyorum, bomboş bir arazi.
Baktık ne olmuş?
Ne olmuş bu araziye?
Bomboş mu? Bomboş mu?
Bomboş işte, bomboş.
Bomboş oğlum, bu ne?
<laughs> Siz yalnız görmeniz gereken şeyi asla görmüyorsunuz. Burada bekleyin beni.
Ya niye burada bekliyorum ya? Nereye gidiyorsun Eymoş?
Hop, kapılar açılsın.
Bu ne ya?
Ah!
Burası neresi?
Lan bu ne?
<laughs> Ha, gördünüz mü sığınağımı nasıl?
Gizli bir sığınak. Oo, hayatımda gördüğüm en güzel şey. Arkadaki kapıyı kapattın mı? Tamam. Sakın buraya
Oha,
Kapattım kapattım.
hayalet gelmesin.
şuraya bakın.
Oraya nasıl gideceğiz Eymoş ha? Bu ne böyle?
Kapı var burada çocuklar, gelin.
Buradan.
Kapı var ya, kör müsünüz?
Kapıyı kapatın.
Oha, bu ne güzel bir heykelmiş.
Bu ne ya? Nesi güzel baba? Ne anladım bu heykelden tam olarak?
Ne bileyim, çok hoş duruyor kızım.
Vay vay be Eymoş, senin nelerin varmış? Burası bir harika.
Arkadaşlar gizli sığınağıma hoş geldiniz. Burayı zor günler için saklıyordum.
Size bir şey diyeyim mi? Hayalet buraya asla gelemez.
Bence de.
Vallahi doğru.
Başka bir şeyler var mı burada bir bakalım.
Ha, orası benim odam, girme.
Evet. Ne alaka ya? Eymoş.
Yok, ne ara senin oldu ya?
Burada havuz var mı? Hadi havuza girelim madem öyle.
Burada havuz var oğlum, olmaz olur mu havuz? Ha, neredeydi ya? Ben o kadar karıştırıyorum ki, o kadar büyük ki.
Ulan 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 yine havuz diyorsunuz. Başımız o havuz yüzünden 1000 tane problem geldi.
Ya Moni ama o kadar giyindik baksana, şimdi havuza girmeyelim mi ya?
Aha, buldum, buradaymış.
Girmeyelim. Girmeyelim.
Aa, buraya gelin. Vay be, çok güzel.
Hop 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 hop.
Aa.
Yes be.
Of, ama ben bu havuza girerim abicim.
İşte bu be, işte bu. Vay, burada ne var? Oo Eymoş, sen burayı nasıl yaptın ya? Harika bir yer burası.
Ya ben yapmadım ya. Bizim dedemiz var ya, ondan kaldı.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Evet babaşko, bana bir tane milkshake.
Milkshake veriyorum hemen.
Aa,
Ulan ne oluyor?
Ne
ne oluyor lan?
Ne oluyor
oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Kırmızı oldu her yer.
lan?
Her yer kırmızı oldu.
Kim yaptı bunu?
Bir dakika, ne oluyor?
Eymoş sen mi yaptın? Bak.
Vallahi ben yapmadım. Hayır, alakam yok.
Havuz da kıpkırmızı.
Nasıl ya? Nasıl oldu bu yoksa?
Geri geldi.
Yine mi geldi yoksa?
Ya Eymoş, senin yapacağın yerden bu beklenir zaten.
Aa! Buradaydı. Buradaydı, arkadaydı.
Ne oldu kızım?
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun?
Arkadaydı, gördüm. Hayır hayır hayır, hayır, kaçıyorum. Eymoş buraya da geldi. Buraya da geldi diyorum size.
Kapatın şu kapıyı, kapatın, ağlayacağım şimdi.
Nasıl ya? Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Kapı açıldı. Kapı açıldı.
Kaçın.
Arkamızdan kapı açıldı.
Çıkın buradan, çabuk çıkın.
<laughs> Dolaplara girin, dolaplara.
Işıklar kapanıyor. Aa, yine ocak çalıştı.
<laughs> Yeter
İnanamıyorum.
Aa, yine yumurta yapıyor.
artık.
Yine yumurta yapıyor. Sizin evde de yumurta yapmıştı.
Aa, inanamıyorum. Kapıları kim açıp kapatıyor? Baba sen mi yapıyorsun? Oh, televizyon açıldı. Gözümün önünde televizyon açıldı.
Yok artık. Aa, adam orada
Yumurta yapıyor
Hayır ya.
yumurta yapıyor.
televizyondaki adam.
Ya gidelim ya.
Ya ne yapacağız ya?
Aha, şaka mı bu?
Böyle olmaz ya. Bizim buradan da git. Aa, arkada. Eymoş.
<laughs> Yanımda <laughs>
Aa, Girdim girdim
Kaçın.
Kaçın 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 kaçın.
girdim.
Bir dakika, aklıma bir fikir
Kapat kapat kapat
Durun
geldi.
kızım, kapat.
durun durun durun.
Aklıma bir fikir geldi.
Çamaşır makinesinin içine gireceğim.
Ne geldi?
Hayır baba, ne yapıyorsun? Saklandığını mı sanıyorsun şu an?
Ben burada yokum. Ben yokum burada.
Evet, çok mantıklı. Eymoş da saklandı. Çok güzel ama arkadan simitin gözüküyor. Pek de saklanamadın.
Eymoş aç, Eymoş aç.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
Ne, senin aklına ne fikri geldi?
Ama biraz mantıksız bak, gülmeyin tamam mı?
Neymiş söyle bakalım.
Tamam.
Şimdi bu hayalet bizi korkutuyor ya. Biz de acaba onu korkutsak gider mi? Ha? Ne diyorsunuz?
<laughs> Aynen gider gider.
Eymoş, o zaman evinde var mı bir şeyler?
Ha? Evet, böyle korkunç bir şey, kıyafetler falan bir şey var mı?
Bir dakika ya.
Aa, kapı açıldı.
Oo, durun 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 durun.
Ha!
Gelin buraya, gelin gelin. Şu an tam odasındayız.
Tam odasında mıyız? Burada mı? Kıyafetler buradaysa ben üstüme giyeceğim.
He, baksana yıkanıyor, hadi giy.
Tamam, aldım kıyafetleri. Ben bir şurada kıyafetimi... Aa! Burada olmaz, şu odaya gidiyorum.
Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun ne olur ya.
Şu kıyafetleri giyeyim de görsün şimdi, ben onu korkutacağım. O hayaleti ben korkutacağım ve kaçıracağım. Tamam, şunları da şöyle taktım mı? Bir de balta alayım elime. Testere de alayım. Şu an gayet korkuncum bence. Nasıl oldu? Ben onu böyle korkutabilirim. Nerede şimdi o hayalet? Hey, çocuklar ben hazırım.
Ben de hazırım.
Moni, benim giydiğim kıyafeti niye giydin?
Bundan vardı çünkü, sen niye giydin?
Bak ama benim kollarımda var. Ah, baba. Baba hiç korkunç değilsin. Sadece maske takmışsın.
Tamam bekleyin, hemen geliyorum. Daha korkunç olacağım.
Eymoş, bu tipin ne senin? Sen palyaço kıyafeti mi giydin gerçekten?
Katil palyaço.
Aa,
Monk monk, evet giydim, ne olmuş? Monk monk.
babam nerede ya? Babam nerede? Tamam, şimdi çocuklar evin böyle belirli yerlerinde duralım ve korkunç taklidi yapalım. Mesela böyle aa, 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 korkunç muyum?
Tamam tamam, bana uyar, korkunçsun.
Ben buradayım buradayım.
Tamam, sen oradaysan ben de mutfakta durayım.
Hazır mısınız çocuklar?
Ne oldu ya?
Ne giydin baba? Bakayım.
Geldim işte.
Vay be.
Hayalet bu kesin.
Hayalet sen olabilir misin acaba baba? Neyse ben burada duruyorum, tamam mı?
Odun olmuş baban. <laughs>
Mutfak korkutması bende arkadaşlar. Biri gelirse korkutacağım.
Tamam tamam.
Koridor bende çocuklar.
Evet.
Tamam, şu odada benim.
Burada benim havuz bende, havuz bende.
Ne yapacağız Eymoş? Bu taktik işe yarar mı?
Yarar tabii ki. Yarar yarar.
Şöyle mi yapsam?
<laughs>
Git buradan hayalet be.
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle.
Git buradan. Git git, dans ediyorum, git git git.
Böyle yapacaksın Lia, böyle böyle. Oo, bö, bö.
Hey.
Ya böyle yürüsene, böyle böyle.
Ya da böyle o.
Hayalet git buradan git.
Hayır ya, bu hiçbir işe yaramıyor çocuklar. Hiçbir işe yaramıyor.
Ha, bir dakika ya, şu an hayaletten hiçbir iz yok ki. Sanırım onu kaçırdık.
Korktu mu acaba?
Bilmiyorum ki işe yaramış olabilir mi? Çok saçma sapan bir taktikti.
Aa, ışık açılıp kapanıyor yine.
<laughs>
Aa, nasıl ya? Nasıl hiçbir işe yaramadı ya?
Hiçbir şey yaramıyor.
Klima açılıp kapanıyor. Allah'ım sen bize yardım et.
Yok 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 yok, bu olacak gibi değil.
Ne olur ya.
Kaçın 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 kaçın. Başka bir şey düşünmemiz lazım. Bu plan işe yaramaz.
Güzelim sığınağım git.
Aa, Moni içeride kaldı.
Moni buraya gel. Moni buraya gel.
Bir daha suratıma kapı kapamayın. Bekleyin, arabama doğru koşun.
Lan ağaç adam oldum, ne diyorsunuz?
Arabama doğru koşun.
Araban nerede ki?
Biz yapmadık ki kapıyı, biz kapatmadık ya.
Burada burada. Of ya, of ya.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Kilise mi? Aa, bir dakika, benim düşündüğümü düşünen var mı?
Ben düşündüm işte.
Hayır hayır, senin düşündüğünü düşünmüyorum.
Ben bir şeyler düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben senin düşündüğünü düşünüyorum. Hatta görüyor musun şu mezarlığı? Şurada mezarlık var.
Moni sen peki düşünüyor musun?
Harbiden ben de onu diyecektim. Mezarlığa gidelim bence.
Herkes aynı şeyi düşünüyorsa biz bayağı düşünceli insanlar olmuşuz ha.
O zaman hadi gelin mezarlığa gidelim.
<laughs> Vallahi.
Hadi mezarlığa gidelim. Moni niye arabayla gidiyorsun ki? Zaten çok yakındı.
Ya yanımızda kalsın. Belki bir şey olur.
Şu tipe bak ya. Şu tipe bak. Moni bizi biri görse var ya zaten korkudan altına yapardı.
Vallahi arabayı şöyle kapının önüne koyayım da hayalet mayalet gelirse binir kaçarız.
Doğru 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 doğru, tamam.
<laughs>
Geldik biz geldik.
İyi de bu mezarlardan hangisi onun mezarı? Hiçbir şey anlamadım ki ben.
Bir dakika, buraya gelsenize çocuklar.
Aa, bir dakika. Ne var burada?
Aha, buradan kaçmış galiba. Öyle mi sizce de böyle mi?
Oo!
Evet baksanıza toprak açılmış burada.
Evet.
Evet, taş da kırılmış.
Kesin, kesin bu.
Ama bir dakika, bu niye dışarı çıktı ki? Emin miyiz bu kötü ruh? Kimin kötü ruhu? Lan nerede bu?
Ne bileyim ya.
O zaman bence onu çağırmamız gerekiyor. Ne diyorsunuz?
Çağırıyorum, hazır mısınız? Hombo bombo combo hayalet gel buraya
<laughs>
Ne yapıyor ya? Ne yapıyor ya?
ko.
Ya gelirse ne yapacağız çocuklar?
Buraya gelirse direkt tekrar mezara koyuyoruz çocuklar tutup.
Nasıl ya? Baba hayaleti neresinden tutacaksın? Ha? Pelerininden mi tutacaksın? Ay adamın mezarına bastım ya.
Hayalet gel buraya.
Gel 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 gel.
Bence iyi bir fikirdi bu. Bence onunla bir konuşalım. Ha, mezarına girsin bitsin gitsin.
Gel hadi hayalet, gel hadi, gel hadi.
Vallahi.
Adamın mezarının üstünden çıksana.
Ya ne bileyim, beni korkutuyordu, gelir diye yaptım.
Kapı açıldı.
Galiba geldi.
Allah geldi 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 geldi.
Moni geldi.
Kapı kapandı. Aa geldi.
Arkamda.
Hayır, hayır.
Git lan buradan. Ha, git mezarını bulduk işte. Gir içeri ha. Girsene içeri.
Benim gibi bir yüce hayaleti niye uyandırdınız?
Bir dakika, bir dakika. Biz seni uyandırmadık. Burada bir yanlış var. Biz sadece havuza giriyorduk. Yani saçma sapan konuşma.
Yani ben de tost yapıyordum evde.
Çok korkunç bu, çok korkunç.
Moni dur, altında yapacaksın şimdi. <clears throat> Mr. Hayalet Bey. Sizin acaba bizle olarak, yani bizde tam olarak derdiniz ne acaba?
Bu mezarlıktaki tek hayalet benim.
Evet sensin, bak diğerleri ne güzel yatıyor. Sen niye buradan çıkıyorsun be adam? Delirdi mi? Ne istiyorsun bizden?
Ben çünkü toprağın altında çok yalnızım.
Yalnız mısın? Çünkü sen ölüsün. O yüzden zaten orada kalırsın.
Oha, hayalet benden bile ezik çıktı.
Yaşasın.
Moni yapma, dalga geçme. Şu an korkuyor olmamız lazım.
Ne diyorsun adama ya?
Ne diyorsun adama?
<laughs>
Mr. Hayalet Bey, acaba biz ne yapabiliriz yani? Biz senin arkadaşın değiliz. Biz birbirimizin arkadaşıyız. Seninle arkadaş olamayız. Sen çok korkunçsun.
Ama bu duymayı isteyeceğim son şeydi. Ne olur benim arkadaşım olun. Ben de sizin peşinizi bırakayım.
Hayır, sen ölüsün. Gir bakalım toprağa, hadi bakalım.
Hadi abicim hadi.
Yani seninle burada kimse arkadaş olmak istemiyor. Moni sen ne yapıyorsun ya?
Yavaş yavaş mezarı kazıyorum.
Ah, yapma.
Yapma yapma yapma.
Keşke bir arkadaşım olsaydı. Toprağın altı çok soğuk ve yalnız.
Ya kim arkadaşı olacak? Arkadaş olmak isteyen var mı bunun ya?
Ben olmam hayatta.
Çocuklar, ben sizin için olabilirim. Eğer çocuklarımı rahat bırakacaksan ben senin arkadaş olabilirim.
Baba ne yapıyorsun?
Bence de olsun. Bence de, bence de.
Baba ne yaptın?
Ne yaptı bu kızım, sizi rahat bıraksın.
<laughs> Babacım, babacım yapma böyle şeyler ne
Ben arkadaş olurum.
Sen arkadaş olamazsın.
olur.
Sen bir insansın. O bir hayalet. Yani olmaz.
Tamamdır. Arkadaş olacaklarsa iş tamamdır. Hadi gidelim film izleyelim Lia.
Nasıl ya? Nasıl arkadaş olacak? Babamı burada mı bırakacağız? Saçma sapan konuşmayın. Hadi yürüyün gidiyoruz ya hayalet. Sen de yat aşağıya.
Hayır, babanızı toprağın altına alacağım. Çünkü arkadaş olmamız için ölmesi gerek.
Ya ben yakın zamanda ölmeyi planlamıyorum ki moruk. Sadece arkadaş oluruz, bir tavla falan atarız diye düşündüm.
Tavla mı? Hayaletle tavla mı atacaksın? Evet hayalet.
Hayalet beni dinle. Beni dinle. Ben sana şimdi çok güzel aldığım Big Mac hamburgeri vereyim. Sen bunu kabul et, tamam mı? Al bakayım bunu. Al bunu.
İnsan açlığı bana işlemez, yalnızlık işlemez.
Ya bir bak tadına.
Babanızı bana verin.
Tadına bak bir tadına bak.
Moni hamburger fikri pek iyi bir fikir değildi. Onu cebine mi koysan acaba?
Ya bir kere ısırsın bir baksın bir tadına belki beğenir.
Oo, bu iyiymiş, bu iyiymiş. Babada bundan daha fazla var mı?
Var var var
O olmaz mı?
Vardır vardır.
alırız.
Olmaz mı? Biz sana getiririz ya.
Olmaz mı?
Sen şimdi şey yap, uykuya dal, biz o hallederiz. O iş bizde.
Aynen geleceğiz biz yarın geleceğiz.
Harbiden mi?
Valla büyük beni getireceğiz
Ha, valla ziyarete geliriz.
Ben sana ne getireceğim biliyor musun?
sana.
Hatay usulü zurna dürüm, hem de bol soslu.
Ha, evet evet.
Oo, şaka yapıyorsun sen. Bunlar benim arkadaşlarım olur ki.
Sen şimdi toprağa gir, ben sana daha bir sürü şeyler getireceğim. Oho, senin bilmediğin çok şeyler var.
Tamam baba adam, ölmeni dört gözle bekliyorum.
Aa, gitti. Gitti.
Aa,
Ha, ama son cümlesi pek iyi değildi galiba. Ha? <laughs>
vallahi ya.
Aman boş verin çocuklar ya. 3000 yıl önce ölmüş gelmiş bize musallat olmuş ya.
Vallahi ya.
Hayalet seni tanımak güzeldi. Bir dilim hatta bir tane kocaman pizza bıraktım. Hadi gidelim arabaya.
Ne yaptı ya?
<laughs>
Hayaleti pizza verdi.
Şuna bir yardım etsenize. Şu dalları bir kırsanıza çocuklar, hadi ya.
<laughs> Şu mezarlığın kapısını
Kırayım kırayım.
Ah, tamam.
kapatsanıza ya. Bir daha da kimse girip çıkmasın.
Kapat kapat. Vallahi millet çiçek koyar, bizimki pizza koyuyor.
Vallahi Moni o pizza şovun hiç iyi değildi.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benzin parası verin artık. Sürekli benim arabamla geziyorsunuz. Hiç benzin almıyorsunuz. Vallahi bastırtmayın beni gaza.
Soldan soldan nereye
Yapma ya. Soldan
Basma basma
gidiyorsun?
gideceksin.
çok hızlısın.
Yapma.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava Robux.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay
Bay
Hoşça kalın. Bay
bay.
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 Bay bay.